Sürpriz.
Selamlar, sevgiler.
Selamun aleyküm canlar. <laughs> Biz gene buluştuk.
Evet, herkese selamun aleyküm tekrardan. Hepsi hoş geldiniz. Elif de hoş geldi.
Hoş bulduk. Ben geldim. Gezdim Türkiye'lerde geldim.
Trabzon'daydı Elif, İstanbul'da.
Trabzon'daydım, İstanbul'da.
Sonra Trabzon'da.
Önce İstanbul'da, sonra Trabzon'da.
Öyle koyar mı?
Koy.
Ama bunun üstüne koyayım.
Hı.
Tripodumuz yok çünkü beni Elif nereden aldı buraya?
Tripodumuz yok.
Ben buraya gelmedim.
Çünkü benim evimdeyiz. Canlarım bugün Frankfurt'a geldi. Ben de duyunca hemen yemek yaptım. Eşim de hamsi almıştı. Hamsi yaptık, yedik. Oraları çekemedik. O anki şeyle.
Gene çekmeyecektim de Elif dedi ki Filiz abla çekelim bir tane.
Çekelim.
Çekelim dedim.
Çekelim, bizi özlemişlerdir beraber.
Gel. He, özlediler, sordular bile de ben rahatsız etmek istemiyorum canlar.
Sordular. Yo estağfurullah.
Geldik mi? Tedirgin olur belki. Yeni geldi evine de.
Yo ben aynı. Az önce de aynıydık.
He. He.
Kamera karşısında da aynı.
He.
O yüzden hiç sıkıntı yok.
Hı, yine de ekran resmi aldım bu arada.
Bir tane de fotoğraf aldık.
Elif'im davet etti bizi.
Videonun başlığı.
Gene Allah razı olsun.
Evet.
Akşam geldi bugün bizi davet etti. Şöyle ben çarşıdaydım. Burada Frankfurt'ta.
Hı hı.
Dedi Filiz abla neredesin? Dedim çarşıda. Dedi ki buraya kadar geldiniz bana gelmeyeceksiniz. Dedim kızım yeni geldin evan. Biraz uşağına kocanla zaman geçir.
Olsun.
Yok gidemezsiniz. Vural zaten hamsi aldı dedi. İyi dedim tamam.
Gelin yiyelim.
He.
Geldiler sağ olsunlar. O kızarttı zaten.
Elif.
Ben elimi sürmedim.
He, kestim bunları güzel.
Kesti, kızarttı, biz yedik.
Afiyet olsun ne demek.
<laughs> Salatamızı yaptı.
Evini açtı.
O.
Daha üzümlerimiz de burada duruyor.
Ne demek? Evet, duruyor. Şimdi de çay hazırlayacağız.
Hafsa Ali mi?
Vural. Hafsa. Vural Erdoğan abiyle fırına gitti.
He gittiler oraya.
Dükkana. Bizim iş yerimiz var.
Niye gittiler?
Siparişleri almaya. Yarın.
Erdoğan da olacak fırıncı ne yapacak? <laughs> Fırıncının karıları.
İki fırıncı karısı.
<laughs> Ben çay koyduk da kaç defa demlendi.
Siz dedi çayı koyun. Geliyoruz. Çayı koyduk. Dem aldı tabii.
Oo.
Kaç defa?
Elif'in yağdanlıklarına bayıldım canlar. Elif gel gösterebilir miyim?
Tabii ki de burada göster ya da oraya getir.
Aha. Elif'in yağdanlıklarını
Arkadaşım aldı.
çok hoşuma gittiler bakın.
Türkiye'den şöyle altlıkları da var.
Şöyle.
Trendyol'dan.
Trendyol'dan alabilirsiniz değil mi?
Evet.
Bunu ben bir günde kırarım da ben alışım plastik şişe.
Trendyol'dan. Seninki plastik evet ama şimdi Filiz ablaya da aldım. Ona da vereceğim şurada yağdanlık. Onları da çok severek aldım aslında.
Ama bana bak bana veresinler ama geldim mi yıkacaksınlar geldim. <laughs>
Ben yıkayamam. <laughs> İlk önce bunları aldım çok severek.
Kızım bunlardan hiç çıkmayla.
Ablam kullanıyor, çok memnun.
Acaba nasıl yıkay içini Elif?
İçini bilmiyorum yıkay mı?
Sıcak su doldururuk. He.
Yani açılıyor tamamen.
Yıkamayı olur mu? Yağ kalıntısı oldu mu görünür.
Hmm.
Tabii.
Yıkıyordur illaki.
Yıkaydır. Hanım abla nasıl yıkaysın bunları?
Nasıl yıkarsın?
<laughs> Yaz bize.
Benim şöyle bir fırçam var bak.
Ha tamam. Evet.
İçine bu biberon yıkamak için.
Biberon yıkardım ben onlarla. Evet.
Ama ben kullanıyorum.
Ha.
Onun içine ben bunları rica ederim bebeğim.
Teşekkür ederim bebeğim.
Bunları da çok severek aldım ama ben onları görünce bunları Filiz ablaya hediye etmek istiyorum.
Bunları bana transfer etti.
Evet, transfer yolcu.
<laughs>
Bunlar da çok güzel. Bunları İstanbul'dan aldım. Onları arkadaşım bana Trendyol'dan sipariş etti.
Ha bunları İstanbul'dan aldın, ha gittin Trabzon'a. Oradan sonra gittin. İyi kırmadın orayı.
Evet, oradan da buraya geri getirdim. Yo, valizdeydi. Bir şey de olmadı, kırmadık.
Ana. Öyle canlar. Ha. Bunlar da
Abacığımın fasulyeleri.
hanım abacığım fasulyeleri. Ha, fasulye almış gelmiş gelirken.
5 kilo fasulye, evet, ablamın tarlasından. Çok güzeller.
Ha kızım.
He kızım. He annem. He.
Ne gel bakalım gel.
He. Oy oy.
Ne istiyorsun he?
Ne istiyorsun annem?
Gel halası gel.
He.
Ne istiyorsun? Ha Elif bu bir şey yazamadı onu değil.
He. Kakasını da yaptı.
Git sen bezini yürü. Git bezle, biz de gene açarız videomuzu canına.
Bezleyeyim onu. He. Tamam. Tamam.
Bir çocuğa baksın.
Değiştireyim altını.
Bezini alsın.
He.
Şu an poposu haşlanmasın, gene geliriz.
Gel. Gel bez bez yapalım. Gel.
Hafsa Aline ne yapıyorsun?
Başladı dökmeye.
He? Pikniğe mi gidiyoruz kızım?
He, hadi.
Halası. He?
Yazın gideceğiz inşallah halayla.
Evet.
Pikniğe.
Allah kısmet edersin.
Amin inşallah eder.
Arabalan Türkiye'ye de gidecek.
Öyle bir hayalimiz de var.
Yollarda perişan olacak.
Çok zor vallahi, çok zor.
Aklımız başımıza gelecek.
Aynen.
Erdoğan beni 15 senedir ikna edemedi. Bakalım Elif edebilecek mi?
Arabayla gitmeye.
Evet.
Beraber gittin mi güzel.
Ama uşaklar işte kızım, biz yola dayanıksızız.
İşte.
Halası bir tane yemek yiyelim.
Çocuklar işte.
Öp beni.
Oh.
Sarılalım bir tane. Bir tane sarılalım.
Bakalım çekirdeğimiz var mı?
Oh. Bu benim halasın aşkı bana değil. Hala.
Hala.
Hala. Ah. Sen de ye bakayım Hafsa anne. Bak bak.
Aa. Benim abur cubur sepetim.
Açım. Bak bak. Çek çek Elif teyzeni çek bak nereden alıyor.
Abur cubur sepeti. Ne yapayım, çekmeceye sığmıyor. Ben de abur cuburları buraya koyuyorum.
Bak.
Hafsa anne bak.
Ana Hafsa annenin bir oda oyuncağı var.
Al.
Bunlardan oynamayı seviyor.
He. Hadi git Zeynep abla açsın.
Açayım mı ben? Ver ben açayım.
Aç, ver hala açsın kızım.
Ver hala açayım.
Bir tane çekirdek tuzlu.
Ya kız bu kocalarımızı biri mi kaçırdı Elif?
Ben ne bileyim onları Allah.
Ano. Ay bu benim olsun.
İyisin. Aa.
Ne?
Vereyim mi? Veremem. Çak vereyim.
Ver de ver.
Ver. Ver. Ah, bitte schön. Afiyet olsun aşkım. <laughs> Güzel mi? Güzel. Güzeli de biliyor. Ha, güzeli de biliyor.
Bilmez mi halası?
Güzel.
O neler bilir.
Elif çok bir şey çok mu?
Ana.
Vallahi ben çok rahatsızım bu akşam arkadaşlar abalarım.
Neren ağrıyor?
Ha buram ağrıyor.
Bu çekirdekse tuzsuz ya.
Ama ben bu bölgelerimden çok rahatsızım canlarım. Niye bilmiyorum.
Üşüttün sen, üşüttün.
Oo elirim vallahi da billahi.
Masaya koyacağım.
Ha, ben de tökeyim çayları. Gelmiyor kocaları yok.
Kuralım da bekleyelim onları.
Hiç de beklemem. İçeceğim çay gideceğim.
Ana.
Nereye bekleyeceğim? Saat kaç oldu? Bunlar nerede kaldı kız?
Ya dur da daha gelecek çay içecek adamlar.
Ama Elif burada mı duracağım bu kadar geç?
E dur.
E kız zaten çarşıdan geldik buraya.
Olsun.
Gidene kadar da birkaç saat olur.
Ha halış. Yemeyeceğim mi?
Hayır, 20 dakika buradan gitmek.
He he hep öyle kandırıyorsun beni, bir saatte gidiyorum eve.
Az hızlı sürsün kocişin.
Hızlı süremiyorum kızım, benim arabam senin gibi 300 basma. Beygiri az beygiri.
Ana bu çekirdekler hep tuzsuzmuş.
He? Hastanına. Dur bakayım ablam. Ha burada da Elif. Değerli takipçilerimiz, gerçekten başkasının evinde iş yapmak zor.
Aa, ha bu vardı.
Hiçbir şey bilmiyorum Elif'in nesi ne.
Ne arıyorsun şu an aşk kuşum?
Bardak.
Evet. Çok doğru yerdesin.
Burada. Ha. Sen çay içecek misin Elif? Ama bu Türk çayı.
İkisi.
O zaman hayır.
Olsun. O içme o zaman. Ben de senin hatırın bir tane içeceğim.
Aa.
Çünkü Türkiye Rize çayı ben içemiyorum.
Lütfen bardaklarımın hepsini aynı verir misin?
Değil mi?
Benim öyle bir takıntım vardır. Hepsi bundan.
Ha, ha bundan mı olsun?
Ha, yok mu?
Vay.
Tamam. Aa, geldiler.
He?
Kapı çaldı sanki.
Aa, kapıyı aç.
Efe.
Kapı gel.
Öyle mi? O zaman alırım.
Kapı geldi diyorum. Kapı geldi.
Kapı geldi.
<laughs>
Tamam. Ha bu şey.
Tamam, o da ondan. Kirli mi? Onu koy. Yok, o kirli. Yıkanmamış.
Daha yok. Ha bu var. Ha bu da.
O başka.
Ha.
Aynısı.
Tamam olsun başka.
Tamam. Tamam. Altlıkları da ver aşk kuşum.
Ha bunlar mı oldu?
4 tane şekeri de koyayım.
Buralarından şeyi de çek babanı.
Geldiler.
Baba, kommen Sie bitte.
Ha.
Git çek.
Baba.
Baba.
Sen hiç geri kalma gel.
Baba.
Gel baba. Baba.
Hi. Hi.
Aa, baba delisi ya, baba deli.
Seni merak gelmeyeceğim.
Biri kaçırdı sizi herhalde Vural.
Yok, çıktı geldik çabuk çabuk ya.
Ne yaptınız ki?
Çabuk çabuk.
Biz de yapıyoruz.
Biraz hamur yoğurduk ya. Ekmek yaptık.
Ana.
Diyelim o bu ne de fırıncı.
Yok.
Of, çok yedik ya, ben şiştim ya.
Vural üçüncü ortağın hazır. Biz onun için bu akşam buraya geldik.
Aynen.
Ne hazır?
Üçüncü ortağın.
Ortak.
Su ha.
Fırına ortak.
Ne ortağı ya?
Ha, ortaklık herkes yapamaz ya.
Yapamaz da. Erdoğan yapamaz mı sence Vural?
Bilemez. Şimdi insanı derler ya, ya yolda ya ticarette tanırsın.
Erdoğan ne yapabilir misin? Herkese yapar davet etmekleri daha olsun.
Aynı Vural.
Doğru değil mi?
O zaman siz batarsınız yakında. <laughs>
Vural da aynı sanki farklı mı?
Ortaklık çok zor bir şey ya. Karı kocadan daha fena.
Öyle mi?
Tabii.
Öyle kafası denk olmadığında zor.
Niye kaldırdın örtüyü?
Ha, kaldırmıyorum ben kirlenmesin.
Ya kirlensin yıkarım onu çok kirli.
Aa, 5 dakika oldu.
Öyle kafası uymadığında hiç herkesle bir şey yapamazsın.
Efe gelsene Efe. Değil mi?
Her şey demek ki var biz orada da.
Tamam mı?
Tabii.
Yani hani dediğim kişi var ya,
Boş tabak vermeli mi?
Boşta var
öyle kişi olduğunda Çukur'un
Şimdi çekirdeğin kabuğunu koyacağım.
Ben.
Ahmet abi devretti ortağına, ortak oldular.
Ya kız bu demliklerle de adam yıkanır.
Devretti ona. Askerden sonra geldiler,
Elin hamuru
Biraz büyük.
beraber yaparız dedi.
Değil oldu, değil oldu.
Adam ne yaptı? Yok dedi. Ben senden ortaklığı da istemiyorum dedi.
Anneciğim çok uzaktan alıyorsun ama sanki değil mi?
Atın başka çekirdek yok ya, bu tuzsuz ya.
Hayır.
Evet Şat, şu an onu fark ettim.
Yok.
Yakınlaştırdım.
Ya kız ha bu nedir Allah aşkına? Bunlar üç kişi yıkanır. Uuu Elif ne kadar büyük ha bu.
Demliğimiz vardı, onu gitti onu aldı bize demlik.
Filiz bana büyük bardak koy ya.
Ana Erdoğan döktüm.
Saplı vereyim mi?
He?
Dök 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 dökme çok
Atın dökecek bir şey vereceğim mi hayatım?
Döktüm.
Ne vereyim sana?
Şunu dökecek bir şey. Ulan tuzsuz ya.
Çok büyük bu Vural, büyük.
Şöyle içer mi saplıyla Erdoğan abi?
Çok, çok demli yaptın ama ya bunu.
İçeri iç.
Ama sen çok koyu döktün.
Ne oldu o çocuğa?
Yok Arda.
Baklava atıyor ya.
İyi mi?
İyi.
Hı, tamam.
Şimdi döktüm.
Ha bunu alayım mı bunu?
Bana açık dök.
Almıyorum ya. Almayacağım ya.
Erdoğan abiye de dök.
Efe. Tamam dedik. Black Friday'i bekleyin.
Ja, aber ich wollte
Haus sandalyeyi aç bakayım, haus sandalye için adam ne yazdı? Ver bana bakayım.
Yok.
Guck doch von deinem
Nein, da muss ich mich bei dir anmelden.
Oy ne oldu sana aşkım? Annem kurban olsun sana ya.
Bunlar
Yok yok
Elif.
çocuğum çok hasta.
ya abi. Ya das da.
Ne yapacaksın? Kabuşa alsın Ambroxil Elif.
Ne alayım onu?
Ambroxil.
O nedir?
O abi hemen kesiyor öksürüğünü. Ha?
Ne bileyim.
Ama bu çok öksürüyor. Ben çok
Balgamı var.
darlandım ha, şimdi çayı da tökemedim vallahi.
Hı.
Darlandım. Sen darlanma ne olur.
Niye? Ben darlanamaz mıyım?
Üzülürüm.
<laughs> Ben de uşağa üzülüyorum.
Anne.
Dedeme göster sevdim.
Şekerini de attım da bu çay sanki kaynamamış gibi biraz.
Tabii sevdim mi?
Ehe.
Suyu kaynamadı sanki. Daha çocuğa ver bir su.
O suyu istemiyor ki.
Suyu istemiyor ki, verdik ona demin içmedi ha. Süt verdik içmedi duruyor.
Ya o ilaçlar şimdi ben vereceğim. Nerede kalmıştık? <laughs> En son nerede kalmıştık?
Yedik içtik, gözden düşmedik.
Yedik içtik. Yok.
Gözden düşmedik.
Gözden düşmedik. Çayımızı içtik. Masamız, tabaklarımız, bardaklarımız önümüzde. İç abi sodanı biliyor musun?
<laughs> Biraz sancı çek.
Filiz abla sancı çekiyor. Üşüttü. Çok iyi üşüttün sen böbrekleri.
<laughs> Gelirim ya böyle yağla hiç kalmadım. Kızlar diyorum bana bir şey.
Hep yalan ya. Hep yalan, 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 yalan.
Sıcak su torbası şey yaptık.
Elif kalkın.
O sıcak da değil, o da buz gibi. Hep acındırıyorlar kendilerine.
Ana.
<laughs> İzlenelim diye.
Yeah. He he izleyelim diye yaparız.
He. Habire gülmelerine bakın.
O yüzüme bak yüzüme. Annem gibi anneciğim oraya açarım videoyu diye. Uşağım yüzüme bak hep ben miyim?
<laughs>
Kupkuru oldum diye. E kız bilmem niye abla oldum. Niye biliyor musun Elif? İşe gittim ya o da.
Üşüttün. Çok soğuk ha şimdi havalar.
Buraya böyle 2-3 bölümden oluşuyor ya.
Hmm.
Burada oraya yaparım, terlerim bu tarafa giderim, terlerim bu tarafa herhalde ondan.
Hmm. İşte sonra da çıktım vurdun sabah.
Bir de sabah idi, ayaz idi.
Sen hemen pazartesi git doktora, krank yaz. İlk iş günüm krank.
Yok yok ben kaç senelerden beri işteyim.
Yapamaz öyle bir şey.
Öyle bir karakterim yok Allah'ıma çok şükür. Hem iş sahiplerimi de çok sevdim.
Onu yaparım ben.
İşi de beğendim şu anlık. Allah'tan hayırlısı. Herkese yok gene temizlik.
Söyledin mi yeni işini? Hı, aynısı.
Beni masa başına kimse oturtturmaz.
Ha masa başı.
Saat kaç oldu kız gidelim Elif. Kalk yolla bizi.
Gitmeyin dur da.
E kız tamam daha gidelim.
Gidelim gidelim. Belli saatten sonra gitmek yakışır.
Niye? Ne bileyim ben. Takınayım abi 500'lük verdi kalk. <laughs>
Çok gülmeyin, hastayım diyorsunuz.
Bunun da burada kimseci yok.
Hasta. Aa sıcak torbası.
O da değil Filiz abla gitme gitme.
Sonra sizin hayranlarınız diyecek ki ne yalan hastası. Seni Rose ispiyoncu diyecekler sana.
Neci?
Artık ne bir şeyle değil sana işte.
Ve Afra Ali, şeyin, Hafsa Alina'nın dişleri çıkıyor.
Hmm.
Dişleri patladı şu an.
Şu ön iki dişi.
O balgam yapayım Elif. Ben ha bu uşaklara gittiydim çocuk doktoruna, Doktor Hüver'i.
Çok fena.
Affedersin uşak boğuluyor balgamda.
Hmm, bu da öyle.
Öksürükten. Dedim ben bunları üşütmedim bu niye gitmiyor dedi ki.
Öksürük öksürük.
Sadece süt verin bunlara dedi bana.
Hmm.
Diş çıkaran çocuklara balgam yapar.
Göster ablaya, göster nasıl yapıyorsun hadi göster bakayım.
Hmm.
Göster.
Ne istiyor şu an? Ağlıyor.
Göster ablaya nasıl yapıyorsun dişlerini, yap bakayım, yap göster. Göster ablaya.
Ana!
Göster.
O Zeynep'i bugün vura vura gebertti.
Hala devam mı yapayım?
Zeynep'i dövdü bugün.
O oturacak suyun başında.
Serinletiyor ya ağzını.
İstiyor suyun başında oturayım da fırçalayayım.
Azıcık oturtturunu bana Vural çok ağladı. He?
Oynayayım.
Azıcık oynat onu. Çok ağladı bugün ama.
Oo da suyla mı neyse bir şey yapmaya ki. Dur.
Bir dakika, bir dakika.
Dur.
Dur.
Kızarım ha.
Koyuna su ver.
Dur.
Ağlasa da oynasın.
Gel, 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 gel. Gel.
Aa, git.
Git orada yap hadi git.
Oğlum şu an gerçi bugün de uyudular Vurallar ama.
Bak şimdi gel gel. Gel gel. Bak.
Ha.
Akşamüstü kalktılar değil mi?
Bak şimdi bak böyle.
He, siz gelmeden önce uyandılar.
Bak şimdi böyle. Dur. Böyle. Şimdi yap yap.
Canlar.
Gel. Gene yap. Gene sok.
Bu da maaş ne olsa.
Gene sok. Sok.
Mayıştım.
Sok.
Video çekelim, video çekelim, maaşlı kaldı.
Ha, gene. Hı.
Ağzını bıçak açma.
Ha.
Enerji.
Oo, yendi böbrekler.
Gene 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 gene. Sok sok sok.
Ah.
Biraz da çevirelim abi sıcak su çorbasını.
Seviyor.
Bu gece belki de biz acile gideriz.
Ha.
Sen gidelim değilsin ama.
Yap göster babaya. Bak nasıl yapıyor.
Ha burada Höchst Hastanesi
Kesiyi beni.
Bak babası bak.
var.
Kız kökste yatırdı beni, köks mü de yok.
Yap sok sok.
<laughs>
Ha. Gene. Ha.
Orada ben doğum ettim.
Öyle mi ora
Höchst
Oh.
çok köks.
Hastanesi, klinik.
Köks mü yok?
Oh babası bak bak bak.
Höks büyük hastane. Ha bu Zeynep.
Ya. Ya.
Gelmedin mi hiç?
Geldim şöyle, Allah bir daha nasip etmesin de.
Hı hı. Böyle böyle. Ha.
Klinik orası.
Eterse de hayırlısını versin.
Böyle.
Çocuk kliniği var orada da.
Hı hı.
Bugün geldik abi şeye. Nedir onun ismi kız? Frankfurt'a geldik.
Ya babası ya.
Zeynep'in de kafasında pullu çemberler var ya, bandana gibi de bizim Trabzon'un.
Hmm.
Dediydim mi sana onu? Demediydim.
Hmm.
Aa bak o anne dedi.
Fırça yok mu çocuklarım?
Ha bu ne? Niye?
Vardı onu attı onu.
Dur. He?
Bende fırçası var.
Ha.
Vardım attı onu, çok kötü yaptı onu. Ha?
Şey, çember ha buradan Zeynep hep bilir yani.
Bir yere sürdü onu attı onu.
Cici yapıyor.
Ha buradan bağlardım bunu ha bunu. Ha buradan alırdım bunu.
Ya babası gördün bak nasıl
Bizim de
Hmm.
yapıyor.
yaylalarda bağlar ha böyle pul, ha böyle pul.
He. Pulli keşanlı.
Bunu oradan arka koltukta bundan oturuyorlar. Biz de şey Frankfurt'un çarşısına gidiyoruz.
Alışır şimdi.
Bir plaza var orada, bir şey yeri.
Ay şiştik ya.
Çok çok yap.
Bak aman geldi ha. Çok korkayım ben.
Yap bakayım nasıl yapıyor.
Somunların üç tanesi ver onlara.
Ya.
Tamam canım.
Nedir onun ismi? Elif. Pul var kafasında ya.
Hmm.
Anladık, pul var. Onu çıkardı kafasından pulunu tekini. Kırdı ha böyle diyelim ha bu küçük altına ha böyle.
Hı hı. Yap yap.
Tamam.
Kırdı onu ikiye, soktu burnunun deliğini.
Serinletiyor.
Bak.
Sürüyor ya.
Yok o oyunu seviyor, oynamayı
Ablamın
Bir döndüm.
seviyor.
çocukları.
Oynamayı seviyor ama dişleri de
Ha böyle bir döndüm arka
Evde küçük de şey yapıyorsa
kaşınıyor ya.
koltukta.
kaşınmaz.
Elif arka koltuğu.
Kaşınıyor ya. Hoşuna gitti.
Zeynep abla duruyor arka koltukta.
Ya gitseydi içeri.
Baktım burnundan aşağı kan akıyor. Dedim Erdoğan çek bakayım abi, Frankfurt'ta bir yerde. Çek bakayım dedim abi dedim arabayı kenara dedim. Abi Zeynep burnundan kan akıyor. Sana attım burnu kanan. Ula bir de bakarım ki küçük altın gibi küçük altını kırdı üstüne vura soktu burnunun deliğini.
Ha bu.
Şu pullar var ya.
Ablamın çocukları da.
Filmin üstünde yok yok şu pullardan.
Şunlardan ha.
Ha bunun büyüğü işte
Küçük altın.
Tamam he, çemberdeki
çemberdekili yani ben he dedim.
Ha.
anladım.
Ey Allah'ım de. Oo dedim Erdoğan burada lira var dedim küçük altını sokturuyor.
Ablam çocukları daha küçük yuvarlak pili sokmuştur Berat.
Alayım ne alamayırım içeri kaçar.
Ablam cımbızla almıştı.
Ya kız arabadayım arabada.
Arabada.
Sokaktayım arabada gidiyoruz burada.
Çarşıda hastaneye gittik.
Ondan sonra ne yapalım? Baktık ki yazayı tabelaya ki bu tarafta Höchst Hastanesi var.
Höchst Klinik.
Gittik oraya.
Hmm.
Baktı buna dedi ne oldu dedim abi çemberdekilerden dedim girdi burnuna dedim. Dedi ki burada o işlemi biz yapmıyoruz. E yolla beni yapan yere de burada dedi biz o işlemi yapmıyoruz dedi.
Höchst Hastanesi.
Bakmadı buna Vural. Ben ne yapacağım? Gittikçe içeri kaçar. Bu şimdi ağlar ya. Ağladı mı?
Çekiyor.
Eti ya. E gider beynine mi gider?
İçeri gidiyor.
Neresine gider? Dedim Erdoğan eczane ara. Geldi aklıma ki Vural böyle aynı cımbız gibi bir şeyler var orada da.
İşte.
Alırım dedim ben onu orada.
Aradık aradık aradık. Akşamüstü de karanlıklar. Bulduk bir tane. Hiç bilmediğimiz deliklere gidiyor eczane arama.
Ama ilk eczane, iki tane eczane de bulamadık.
Yok idi. Ondan sonra baktım üçüncüye girdim. Baktım sanki Allah koydu onları oraya. Ya böyle masanın üstünde Vural duruyor. Aldım onu bu kadar uzun. Ama normal cımbız gibi değil.
Ucu böyle şey.
Götleri vardı ha böyle ağızlıklar. Bunu arka koltuğa yattırdım dedim Erdoğan tut Allah'ım ama nasıl benim titriyorum. Bunu arka koltuğa yattırdım.
Bu da ağlıyor.
Avsebicim bundan çok üzüldü Efe. Efe ağlay anne kada kardeş de diyemezdi kada.
Hem Efe.
Yatırdım bunu o tuttu onu soktum ha böyle burnunu değil. Onu, doktor da onun aynısını yapıyordu. Ne yapıyordu onu? Çünkü takıldı oraya geri gelmiyor. Kenarları da Vural tırtıllı.
Kanadı bir dörü.
Onu aldım
Kesti bu.
Niye soktun onu burnuna?
o burnunu kese kese geldi.
Kesti.
Hep yırttı burnunu.
O zaman bir çocuk düşüneceğiz.
Hep burnunu alırken yırttı.
Ne yapıyorsun?
Öyle korkarım Abdül'ü.
Ne yapıyorsun?
Ama bu arabanın arkasını var ya yıktı geçirdi.
Getir bana onu getir.
Çok korkarım öyle büyük.
Getir bana onu buraya. Çabuk buraya getir.
Dedim ki bu ama ben ne aldım ya Elif.
Buraya getir.
Ben bunu burnundan aldım ben aynı abi.
Tabletini yıkayayım ben.
Hayır.
Bayıldım kaldım koltuğun üstünde.
Suyla oynamaya bayılıyor benim kızım.
Hep benim çocuklar da aynı.
Ha böyle isim gitti isim.
Babalarına çekti.
Yapma.
Allah bir daha verme. Yani o hastane o. Almadı bizi içeri.
Höküs Hastanesi. Ben Hafsa düştüğümde orada yattım.
Biz o çocuk şişi yok bizde dedi.
Nereden düştü? Arkanda mı?
Biz o buna şey yapamayız dedi.
5-6 günlüktü. Hastane 5-6 günlüktü.
Siz şu hastaneye gidin.
Bir önceki evimdeyim.
Söylediği hastane de bilmem kaç kilometre
Yeni doğum etmişim.
5-6 gün mü?
uzaktı.
Loğusayım. Ben yorgun, gözlerimin altı olmuştu mosmor.
Neyse biz de çıktık öbürüne gidene kadar dedik ki gidelim oradan bir eczaneden deneyelim alma dedik.
Yeni doğum etmişim. 5-6 günlük loğusayım. Vural gece işe gidecek diye onu uyutuyorum.
Öyle
Dur.
Yatak odasını çekerim kapısının üstüne o uyusun diye.
gittik aldık.
Ben de oturma odasında oturuyorum.
Ana.
Demedim mi onu sana?
Yok.
Hafsa da bebek kundaktaki battaniyeyle buramda. Ha böyle piş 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 yaparım onu ama ben de demek uyudum.
Uyudun, uyudun.
Ben uyudum. Uşak da omuzumda. Sen bu omuzumdan koltukta oturuyorum.
E?
Sen bu omuzumdan vur yere. Düştüğü gibi ben uyandım. Vural Vural gecenin saat 2'si ağlayarak dedim öldü.
Oo.
Yani 5 günlük daha oldum.
5 günlük uşak.
Yüzümüz oldu kıpkırmızı. O da ağladı. O da uyuyordu demek omuzumda düşünce o da ağladı.
Ay kurban olayım.
Bunun ufaklığı çok yaramazdı ya. Hiç susmazdı ya.
Çok fena bu hep öyle dediğince.
Ha yanındaki nasıldı acaba? <laughs>
Hiç susuz.
Ben kaç defa uykusuz işe gittim.
Yani biz ne, ha şimdi eltimin çocuğu
Uyutamazdı bunu.
Ve kaç defa uykusuz işe gittim.
maşallah. Biz ne bileyim sabaha kadar sallardık salonlarda.
Bir gün geldi kaynanam.
Getir bana.
Ama onun
O yüzden
Dedi ki
midesinde çok sancı oluyordu.
2 gece yatmışım hepsi hastanesinde
Getir.
ha bunu bir şey olmadı ama da.
Allah. Her yerine film bilim çektiler kafasına mafasına hiçbir şey yok. Dedim melek tuttu onu.
2 gün 3 gün yattı orada.
2 gece yattım da annemlerin haberi yok.
24 saat kontrol, beyin kanaması riski.
Sen nerede yattın hala?
İşte 5-6 günlük bebekti daha.
He?
Fotoğrafları bile vardır hastanede.
Eh. Bir gün geldi kaynanam demin onu diyorum dedik kızım dedi çok dedi bu uşak da uykusuz kaldı sen de dedi. Ha bu uşağı dedi verin bari dedi gidin içeride bile uyuyun dedi.
Hmm.
Girdik biz yatak odasına, bu ne halde kaynanam var ama 15-20 günlük var da Erdoğan ama kralı kırılıyor ortalık.
Efe'yi.
O günü de çok şeydi. Anne daha dayanamıyoruz dedi.
Ben ağlarım ha.
Filiz aradı anneme.
Ben ağlarım. Bak derdim yanındaki komşunun kızına Ayşe gel de bir dilim ekmek yap da yiyeyim.
Dayanamıyoruz daha dedi.
Ama gübüğü kananırdı.
Ben de öyleydim.
Efendim gübüğü kananırdı düşün.
Ağlamaktan aynı.
Ha geldi dedi ki bu.
Göbeği kananırdı.
Ha de eterdim abiyle. Yatak odasına gittik ya yatacak. Yatabilir misin? Uşağın patlaya içeride.
Ağla içeride.
Nasıl yatacağım?
İçiyor mu Erdoğan?
Kulaklarımı tıkadım böyle.
Alayım bir tane.
Getir.
5-10 dakika durdum. Elif oldu yarım saat ben dedim Erdoğan yok. Biz dışarı çıkmadan Erdoğan'dan odadan kaynam geldi vurduk abi. Dedi kızım dedi bu dedi patladı dedi. Ben 5 tane oğlan uşağı büyüttüm dedi. Bu ne aldı dedi. Gel alını dedi.
Aa bizim öyle yani.
Aynı göbeği kanardı ağlamaktan.
En sonunda bir doktora gittiydik.
Gel alını dedi.
O doktor da bize bir şey verdi.
Ama şimdi çok efendi oldu ya. Baksana oraya.
Dedi ki bu çocuğun
Bıyıkları da var. <laughs> İyi bunun bıyıkları kara bıyıklı.
karnında çok şey var dedi.
Şimdi çok yakışıklı oldu.
Gaz var dedi. Çocuğa sancı yapıyor dedi. Ayaklarıyla şöyle baskı yapın.
Ya mutlaka bir şey var yani.
Canlarım yeni telefonda ne güzel çekiyor.
Kendi ayaklarını öne yukarı, öne yukarı, midesinde, karnındaki gazlar
Çok parlak.
Da
çıksın diye
Çok güzel.
öyle mi?
devamlı yapın dedi.
Ama birleşti mi diyorlar.
O rahatlatacak. Onu yaptıktan sonra gittikçe gittikçe rahatladı.
Ucuz telefon beyni o kadar yok. Bunun da benim gibi beyni çok kapasitesi yok.
İşte midede bir yerde gaz maz oldu mu çocuk çok rahatsız
Sana iPhone lazım.
iPhone mu?
ediyor.
iPhone da aşağı beyni. Ha bu da yaktı terden sonra oldum Elif.
Ama blokma belki şey yapar.
Aa geçti. Geçti.
Sen üşüttün üşüttün.
Geçti geçti Vural. Allah emri uzun etsin. Ha bu tarafında bilemem geldi. Bu tarafa da koy.
Oraya çevir. <laughs> Su torbasını çevirelim.
Babası sen su içebilirsin şimdi ha.
Blokma da buraya koyalım hadi.
Kız video çekiyorum ben.
Aha. Tamam biraz da sırtında dur.
Yok görünmüyor bir yerim Erdoğan.
Nereye geliyor?
Yok yok.
Ayaklarım üşüdü. Gel.
Uğraştı benden bu akşam çok iyi. Kız aklın öyle mi? Ama kabahat sen de beni buraya niye çağırdın?
Helal olsun. Olsun. Ama gelmiş benim yakınıma, benim alanıma.
Ama yeni geldim diye ses etmedim.
Olsun.
Yoksa gelirdim. Derim sana Elif buradayım gelirim.
Ben şimdi baktım Vural oraya beni getirmez. En iyisi onları buraya çağır.
<laughs> Niye getirmez?
O bu ara yataydı o. Ben senden konuştuğumda. En iyisi dedim hamsi de var.
Vural senin araba çok uçak gibi.
Hamsi manasıyla çağırayım dedim.
Daha yol var değil mi?
Oradan gireyim dedim.
Yolla alakası yok.
Masamız da geldi, yemek masamız.
Beyaz masada bunu ne zaman evet.
Açar açar yerim. Evet.
Masası geldi var beyaz.
Evet. Şimdi geldi
Güzel oldu
Çok
televizyon
ama bu.
güzel.
dolabımız.
Şimdi kaldı
Seviyorum ben o masaları.
Yavaş yavaş acele etmeyin.
televizyonluk.
He.
Tek tek.
Fazla strese girmeyin. Birbirinizi bunaltmayın ya.
Yo yo.
Vural benim eşime stres demeyin de ne derseniz deyin.
Şimdi televizyonluk
Nasıl diye Vural? Ben stres sevmem mi diyorsun?
Stres sevmem hayatta bu.
Strese uzak bir adamsın.
Ha.
Ama stressiz bir dünya yok ha, onu da söyleyeyim sana.
Stres işte var. E şimdi evde de stres oldu mu ikisi gitmez ya.
Ama yok ki onsuz hayat yok.
Ama hayır iki tarafı stres oldu mu gitmez işte ama.
Ya uşağından stresin olacak ya karından. Ama mecbur olacak, yok işte.
Hayır hayır. İşte onun şeyini bulacaksın hani.
Sen ha burada stres yaşamıyor musun aşağı evde?
dengesi.
Yaşarsın.
Aynen.
Nasıl nine?
Elif.
Stres ne onun çenesi var başka bir şey yok. Ne var?
<laughs>
Stres ne var stres var oğlum?
Elim patladı gitti mi
Stres yani hani.
Şiddet uygulanıyor. Şu esnada görünmeyen şiddetler var.
Çok yani bazen hani
Stresi yaşatan benim.
stres ne yani, ne yapıyor stres? Şimdi bir yerden seni şey yapacak ya böyle.